Evet, yeni güne bismillah. İneklerimiz geviş getiriyor. Biz de bu arada organik fındıklar için hazırlık yapıyoruz. Hayvanlarımızın gübresini şimdiden çuvallıyoruz. İnşallah Ağustos ayında hiçbir fenli gübre atmadan fındık mahsulümüzü elde edeceğiz. Burada düğelerimiz de zamanlarını bekliyorlar. Evet, bu tosbiğimiz. Burada Niloya'mız. Her şeyimiz doğal. Daha sonra görüşmek dileğiyle. Şimdilik iyi günler.